Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fatma teyzemle birlikte çörek yapacağız. Bu çöreğin ismi neydi Fatma teyzem?
Asker çöreği.
Asker çöreğiymiş. Ben ilk defa duydum ismini ama
Evveli bizim zamanımızda küçüklüğümüzde ne kimsemiz yoktu. Asker köydeydik de bir de. Orada da biz bunu askere koyacak bir şeyimiz yok ya, bunu bir yapardık. Çantasına koyar askere vedalardık, yollardık.
Ha, bu geleneksel asker çörekleriymiş.
Bu asker çöreği. Şimdi ecik tuzumuzu koyuyoruz.
Evet. Malzemelerimizi koyalım içine.
Malzemelerimiz.
Bir tatlı kaşığı tuz ekledik hanımlar.
Ondan.
Evet.
Şimdi sütümüzü
2 bardak sütümüz vardı. 200 gram da tereyağı ekledik içine. İkisini birlikte erittik, ısıttık. El yakmayacak şekilde değil mi teyze? Ne kadar koyacağız Fatma teyze?
Yarım paket.
Yarım pakette mayamız var.
Evet. Onu da koyduk. Bir de bir pakette şey.
Ha, kabartma tozumuz var.
Kabartma tozu.
Evet. Ben sana yardım edeyim.
Sen de yardımımı et.
Evet, ben senin çırağınım her zamanki gibi.
Ondan. Şimdi bir Şey, sıvı yağımız var.
Bir su bardağı da sıvı yağımız var.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yoğuruyoruz. Biraz un getir.
Evet Fatma teyzeciğim, birazcık hamurumuz cıvık oldu sanırım. Bir bardak daha un aldık.
Evet.
7 bardak un koymuştuk hanımlar.
He.
Bir bardak daha ekliyoruz. 8 bardak olacak. Tabii biz biraz çok yapıyoruz. Siz kendi evinizin sayısına göre ayarlayabilirsiniz.
Hı. Şimdi yoğuruyoruz gayli.
Ellerini sevsinler senin. 85 yaşında ve görüyorsunuz nasıl yapıyor. Maşallah teyzem. Hepinizden birer maşallah alırım inşallah.
Daha diriyim Allah'a şükür.
Maşallah, maşallah. İyice yunuracağız değil mi teyze?
Tabii, tabii, tabii. Tabii yoğuracağız. Bunun mayası yerde gelecek, burada gelmeyecek Reyhan.
Ha. Tamam. İlk önce bunun yer mayasını getireceğiz. Yani kabında mayası gelmeyecek.
Hı hı. Hayır, gelmeyecek orada.
Tamam. Hemen yunurup hanımlar dökeceğiz.
Hı hı.
Fatma teyzem iyice yoğurdu.
Yoğuracağım.
Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel oluyor ekmeğimiz, değil mi?
Tabii. Onun içinin şişi gidecek. Hiçbir şeysi kalmayacak.
Görüyorsunuz hamuru da nasıl yoğuruyor. Eskiden bazlamalar yaparlarmış köy yerlerinde.
Değil mi teyzem?
Ya ya. Nasıl koca koca, ha bunun gibi bunun gibi böyle. Koca koca açardık. Saçta da pişirdik saçta.
Şey derlerdi ona, teker gibi bazlama falan derlerdi değil mi eskiden?
Ha. Tabii.
Bir bazlamayla 2-3 kişi doyardı.
Saçta öyleydi.
Ama şimdi küçük küçük bazlamalar var. İnşallah size bir günde Fatma teyzemle bazlama yapacağız. Şimdi hazır.
Hazır.
Tamam. Şimdi örtüye dökeceğiz.
Tamam.
Evet, başlıyoruz şimdi.
Şimdi bak bıçakla keseceğiz. Pazı yapacağız yani. Yuvalayacağız.
Tamam teyzem. Pazılarımız büyük mü olacak öyle?
Yok yok. Onu kararlayacağım şimdi.
Tamam.
170 diyorum hep meşgul.
Evet.
Bak yapıyoruz bak şimdi pazilerini.
Tamam, ben de öğreniyorum.
Ha, sen de öğren bak. Pazıyı böyle pazileyeceğim bak. Görüyor musun?
Evet, gördüm teyze.
Ha. Şimdi buraya koyacağız.
Bezin üzerine dizeceğiz.
Onu daha orada o kendi kıvamını alacak. Ondan sonra burada elimizden böyle böyle yapacağız.
Evet. Ha, yer mayamız gelecek değil mi orada?
Ha, yer mayası.
Ne kadar bekleteceğiz?
He.
15-20 dakika.
Yok yok. O şimdi kendi kıvamı gelir orada. Geldi miydi ben onu oradan alır yaparız.
Tamam. Tamam.
Tep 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 yapar oraya dizeriz. Oradan sonra da pişiririz Allah'ın izniyle mayası gelince. Maya orada gelecek. Burada değil.
Tamam. Çok basitmiş.
Basit bir işte biz öyle yaptık.
Evet, bu şekilde hepsini yapacağız.
Ha. Tabii.
Tamam. Teyzem saç örgüsü modeli de yapıyormuş.
Ha. Yaparım, onu da yapıyorum. Ha şimdi bu saç örgüsü. Bak şimdi saç nasıl örüyorsak bunu da öyle öreceğiz.
Hadi bakalım yap.
Allah izin verirse.
İnşallah.
Bak gördün mü? Bak.
Evet, çok güzel oldu. <laughs> Ellerine sağlık.
Hı. Güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Tamam. Sen beğenirsin, hep beğeniriz kızım.
Beğenirim ben senin yaptıklarını, beğenmem mi?
Ha işte öyle.
Evet, pazılarımızı bezimizin üstüne aldık. Şimdi tekrar ne yapacağız teyze?
Şimdi elimizine bak, bunu şöyle yapacağız. Bak ona iyi bak şimdi.
Tamam. Şimdi gösterelim tekrar.
Ha, tamam.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi aha böyle edeceğiz bak. Bak elin şurasını vurmayacağım hiç.
Parmaklarımızın üstüne.
Sade parmaklarını. Şimdi düzeceğiz öyle Reyhan.
Tek tek hepsini o şekilde yapacağız.
Ha. Bak hiçbir yere yapışmaz bu. Hiç.
Evet, hamur çok güzel gerçekten.
Ya hiç yapışmaz Reyhan. Gördün mü?
Evet. Tek tek bezin üstüne bu şekilde yapıp tekrar koyacağız.
Tamam.
Evet, bu şekilde hepsini yaptık. Üstünü örteceğiz ve 15-20 dakika mayasının gelmesini bekleyeceğiz.
Ha.
Öyle değil mi teyzeciğim?
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Şu bezi ört üstüne şimdi Reyhan.
Tamam, bezi örteyim üstüne. Mayasının gelmesini bekleyelim.
Tamam Reyhan.
Evet Fatma teyze, mayamız geldi.
Geldi. Şimdi bak tepsiye dök.
Yağlamış olduğumuz tepsiye
Tabii. Tepsiye döşüyoruz. Ha bak. Ha.
önceden ısıttığımız 200 derecelik fırına koyacağız, pişecek.
He. Hı. Şimdi oldu. Dur Reyhan.
Yumurtamızı da ben vereyim sana.
Tamam.
Üstüne de yumurta süreceğiz.
Hı. Şimdi çatalı vermedin ki.
Çatalımız içinde.
Bak.
Evet hanımlar, bakın püf noktasına. Evet, bunu neden yapıyorsun Fatma teyzeciğim çatalla?
Bu kabarmayacak.
Ha, kabarmaması için yapıyoruz.
Ha. Böyle olursa güzel olur. İçine almış olur, çok hoş olur. Onun için. Bir de
Evet, çatalla hepsini deldik. Şimdi de üzerine yumurta süreceğiz.
ha. Şimdi yumurtasını süreceğiz.
Üzerine susam ya da çörek otu mu?
Üstüne çörek otu atacağız. Susam da olur.
Susam da olur, çörek otu da olur.
O da ikisinden de olur.
Bunu buzdolabına koyup istediğimiz zaman çıkartıp yiyebiliriz değil mi Fatma teyze?
Tabii, tabii.
Aslında çok güzel, gelen misafirlere de çok güzel bir seçenek olur.
Pişmeye hazır.
Pişmeye hazır. Şimdi hadi şeye koyalım fırına.
Fırına koyalım. Önceden ısıttığımız fırına pişmeye. Piştikten sonra tekrar gelelim. Evet, ikinci tepsiyi de koyuyoruz. Saç örgüleri yapmıştı teyzem. Onları da yumurtalıyor. Fırınımıza koyacağız. Ben sizin için tadına bakacağım. İnşallah güzel olacak. Evet, çöreğimiz pişti. Gerçekten ben tadına baktım. Çok çok güzel olmuş. Size de tavsiye ederim hanımlar. İçini gösterecek teyzem. Hadi bakalım.
Şimdi bak. Bak kızım bak. İyi bakın. Bak gördün mü? Bak.
Biraz daha eğ şöyle.
Bak bak bak.
Şöyle içine bakalım.
Bak. Bak gördün mü? Nasıl içine almış, güzel olmuş.
Evet, ben tadına baktım.
Ha.
Gerçekten çok güzel.
Ha.
Bakın yiyor.
Bir de bakayım, tadına bakayım, iyi olmuş.
Ellerine kollarına sağlık teyzem. Allah razı olsun.
Sağ ol, afiyet olsun, bal şeker olsun. Hadi. Hadi kızım.
Eğer videomu beğendiyseniz abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.